Biz Denizli'de hep ilkleri yapıyoruz da bu yaptığımız ilkleri bazıları hiç farkında değil. Bu Türkiye çapında Denizli'nin ve otelimizin çok büyük bir tanıtımı oluyor. Bunu parayla yaptırmak mümkün değil. Ama bizim gayretlerimizde, beşeri ilişkilerimizde bu işlemler yapılıyor ve bundan da çok mutlu oluyoruz. Bir haftadır bakın karşıda görüyorsunuz hazırlıklar sürüyor, sahneler kuruluyor. Üç gün sürecek, geceli gündüzlü. Üç gün sürecek. Biletleri yok sattı ve Türkiye'nin en tanınmış sanatkarları burada kalacaklar ve Denizli'yi de çok iyi bir şekilde tanıtmış olacağız bu vesileyle. Havacılık kazanıyor, otobüs şirketleri kazanıyor, özel arabasıyla gelenler burada alışveriş yapacaklar. Denizli'ye mahsus yerlerde, özel şehirde, o kebapçılarda, özel yerlerde yemeklerini yiyecekler. Buldan'dan hediyeler alacaklar. Buraya gelenler sadece müzik izlemeyecekler. Denizli'yi ve Buldan'ı, denizin güzelliklerini tanıyacaklar. Pamukkale'yi görecekler. altmış senelik iş adamıyım. altmış senelik iş adamıyım. Bazı şeyleri öngörebiliyorum. Onun için bu park alanlarını, tarlaları satın aldık. Park meydanları yaptık. Helikopter pisti yaptık. Ve görüyorsunuz helikopter, gece gündüz helikopterin inebileceği aydınlatma sistemlerini kurduk. Şimdi üç gün devam edecek bu geceli gündüzlü. Ona göre de insan sayısı artacak. Bütün üç günde aynı kişiler değil, değişik kişiler e, festivali izleyecekler.